Uzun anlatıyor yani. Tek bir kelime söylüyor. <clears throat> Alt metini düşün düşün bitmez yani. Yoksa ben mi çok felsefik yaklaşıyorum ona? Yoksa kız öyle hani öylesinde cehennem, cehennem falan dibi derler ya. Neyse abi ben yemek yiyorum.
Ha.
Ben şimdi saçmalamaya başladım. Şu yemeğimi yiyeyim. Hedef doksan iki, aynen öyle. Bu arada yetmiş yedi buçuk kiloya düşmüşüm.
Oha.
Kilolar gidiyor. Benim muhabbet de şey gibi oldu. Atıyorum böyle çok ünlü şeyler oluyor ya, böyle tabloları sergiliyorlar. Neydi oranın adı? Oğlum,
Dilimin ucunda.
ressamların böyle eserlerini falan sergiliyorlar ya. Neydi? Müzayede mi? Hayır, müzayede açık arttırmayı.
Aynen galiba.
Neydi arkadaşlar o?
Sergi.
Orada böyle atıyorum çok ünlü tablolar olur ya böyle. Ama adam halbuki böyle karalamıştır yani. Boyayı alıp, alıp sıçratmıştır böyle. Benim muhabbet de öyle oldu yani. Müzayede aynen. Hamburger ekmeği gibiydin. Nerede öyleydim? Şişko Sedat fanıyız.
Sana kilo yakışıyor.
Abi kas yapmam lazım. Bu arada tatillerden sonra motivasyon işleri başlıyor arkadaşlar. Hem kendimi motive edeceğim hem de benimle beraber isteyenleri yani. Beraber program yapacağız. Kickbox, fitness, düzenli beslenme. Belki beslenme şey olmayabilir ama fitness mitness olacak yani. Elif seni beğenmez doksan iki kiloyla.
Beğenirim.
Hatırlıyorum bir tane kilo muhabbeti vardı. Oradan bir yeri kesmişler. Edit yapmışlar. Sen ne biçim insansın Sedat Polat? Böyle şöyle abi ya. Oğlum, oğlum asıl siz ne biçim insansınız lan? Orada espri yapıyoruz, anladın mı? Kendimize de laf ediyoruz. Yok bu kız seni beğenmiş, sen çok kilolu olursa onunla nasıl şey yapmazsın falan filan. İşte böyle erkekler şöyle böyle falan. Abi yazıklar olsun ya. Yemin ederim yazıklar olsun.
<laughs>
Oğlum bu kadar mı çekemiyorsunuz lan? Bu kadar mı zorunuza gidiyor yani?
Köfte çok tatsız ya.
İnat adam ya. Abi ben öyle bir adamım. Yapacak bir şey yok. Şu programda şu an dönen olayların yarısını biz yapsaydık ortalık elli altı idi biliyorsun değil mi? T T'ler açılmıştı. Editler yapılıyordu falan filan.
Aynen öyle. Başrol olmak çok zor.
Vay be.
Figüran olsaydık biz de çok konuşulurduk.
Biri yazmış ki dünya boştur lo. Ara ara geliyor biliyor musun o muhabbet? Vallahi geliyor. Düşünüyorum böyle, diyorum ki harbiden dünya boş oğlum, biz ne için uğraşıyoruz falan diyorum yani. Ama bir yarım saat falan sürüyor. Sonra tekrar da eski hayata dönüyorum. Bir de eskiden geceleri uyumuyordum zaten. O zaman tribe girerdim. Cidden ülkeden sürmeye çalışıyorlardı sizi. Neler neler yapardım. Kurban verene, kurban verene. Sanki şimdi tribe girmiyorsun. Ara ara giriyoruz ya. Sorulara bakıyorum. Kısmetse olur da sunucu olmak ister miydin? Öyle bir haber çıkmıştı. Öykünün yerine sen geçecekmişsin.
Herkes mesleğini yapsın ya. Yani çok kurcalamayalım.
Cevap bile vermiyorum böyle bir soruya. Soru olarak görmüyorum yani. Abi benim ismimi okur musun? Official alt tire Berkay sıfır altı kardeşime takipler gitsin.
Ben doydum.
Doydun mu? Tamam ben yerim onları.
Hı.
Şimdi size bir şey soracağım. Abi anket yapabiliyor muyuz burada? Anket yapamıyoruz ki.
Yani
Abi yazın. Siz sabah uyandığınızda hemen acıkıyor musunuz? Yoksa böyle biraz vakit geçmesi gerekiyor mu? Bunu yazar mısınız bana? Merak ediyorum. Vlog çekiyor musunuz? Evet.
ne diyorlar?
Acıkıyorum yazmış biri. on saat sonra yapıyorum. Vakit geçmesi gerekiyor. Vakit geçmesi gerekiyor. Vakit <laughs> geçmesi gerekiyor. Acıkıyorum. Biraz geçiyor. Ben hemen acıkıyorum. Bazense vakit geçirmesi gerekiyor. Oğlum ben sabah uyandığımda var ya, hayatta yemek yiyemem yani. Anında hayatta yemek yiyemem. Biraz zaman geçmesi lazım yani. Ya da bir işle uğraşmam lazım. Fakat hanımefendi
<laughs> Ben bir uyanıyorum.
yemek.
<laughs>
Millet bir şey yapar ya. Sen yemekle uyanıyorsun böyle.
Diyorum ya ne yiyelim? <laughs> Uyanır uyanmaz.
Bana çok garip geliyor mesela. Bak sabah kalkar kalkmaz yemek yemek çok sağlıklı değil, gördün mü?
Acıkıyorum, ne yapayım? Öleyim mi açlıktan?
Aydın belgesini göstererek Ha oğlum ben bu videoyu sen iki üç saat geçmesi gerek aga. Aynen öyle. Bir güne başlamak gerek, bir sindirmek gerek, ne bileyim bir. Abi daha organlar çalışmadan kalkar kalkmazsa yenmiyor ki. Vallahi var yani yani. Fakir kebabı. Uyandığın saate bağlı. Yani bugüne kadar kaç kere uyanmışım acaba? Ya- yaşa göre nasıl hesaplıyoruz onu? Şimdi yirmi beş yaşındayım.
Nasıl hesaplayacağız onu? Çok yere.
Neyse tamam, atıyorum bugüne kadar bin kere uyanmışsam ikisinde ya da üçünde belki hani hemen açım demişimdir.
Abi benim yemek yemem lazım ki hayat.
O da bir gün falan yemek yemediğim zaman herhalde yani.
Yani şey yapayım, enerjim yerine gelsin.
Hi from Bosnia. Bosna mı? <clears throat> Elif'in köftelerini aldı linç. Nasıl gördünüz lan onu? Şu an yemeyeceğim ya. Böyle. Ben öyle mi dedim? Ben Elif'i aç bıraktım diye. Öyle dedim değil mi?
Ben Elif'i aç bıraktım Öykü Hanım.
Onu yazıyorlar da.
Tavuklarımı yemiştim.
<clears throat> Ekmek arası makarna. Onu da yaptık. Yok daha yapmadım. Yaptım mı acaba? Ama yok, ekmekle makarna yerim ben.
Ekmekle makarna ben de yerim. Sosluysa.
İnsan seni yemek yerken görünce acıkıyor vallahi. Ben doydum. <laughs> Bu ne? Lan iki çift lokma yedim yani. Onda mı gözünüz kaldı arkadaşlar? Ayıp yani. Gerçekten ayıp. Şurada bir ağız tadıyla yemek yemiyoruz yani. Ona bile laf ediyorsunuz.
İzlerken yorul doydum. Abi yok yok. Vallahi yok. Artık chat yemek lokmalarım da sayıyor yani. Kaç saat araç kullandın? Kaç saat? İki.
Ondan beri yoldayız.
Vallahi altı, beş altı saat kullanmışım ya herhalde. Bak Feriha'yı soruyorlar.
Okulda dedik ya.
Anaokuluna gitmiş. Bir de anaokulunda ikinci kez tekrar okuyor. iki kere. Annesi gibi. Tamam son lokmamı yiyorum, daha yemeyeceğim. Yok abi yok. Bu ülkede yemek yemek de suç olmuş. Feriha çocuk esirgemede mi? Oğlum öyle yazıyorlar.
Hayır ya.
Kandırdın mı yoksa beni okula gidiyor diye?
Bu nereden uyduruyor onları? Kreşte.
Arkadaşlar varsa öyle bir şey bana hemen kanıtları atın, görüntüleri atın yani.
Anaokulunda. Ha, ne yapacağım?
Abi öyle bir şey varsa hemen geri dönerim buradan yani.
Hı hı.
Abi bilmiyorum ya vallahi.
Aşkım üstünde böcek var. Ha,
Abi insan dünyada en yakınlarına da güvenemeyecek mi yani şimdi?
şu anda yoğurt var onun. Hesabı istiyorum.
Hı?
Hesap.
Tamam.
Sıkıldım ya. Uykum geldi.
Kanka hesap alabilir miyiz? Ah, bir şey diyeyim mi? Yemek yerken bile yoruldum ya.
Benim uykum geldi.
Artık yemek yemek bile beni yoruyor. Gerçekten yoruyor yani. Ya, çocuk esirgemeye bırakmışlar. Feriha evlatlık aranıyor. Arkadaşlar kandırmayın beni. Bakın benim hassas noktam, yapmayın yani. Rica ediyorum.
Buyurun.
Hesap alabilir miyiz?
Tabii ki çay kahve alır mısınız bu arada?
Yok sağ olun.
Alalım mı burayı?
Aynen.
Kurban verene, kurban verene. Biri yazmış ki Feriha kim lütfen söyleyin. Boş ver kanka ya. Kendi aramızda öyle.
Gerek yok. Lütfen devam et dedi. Hemen de. Efendim? Hesap.
Kart ödeyeceğiz. Tamam. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yemeğin üstüne bir künefe göm mis.
Hiç sevmem o künefe.
Güzelim zaten sana künefe yer misin diye sormadım yani. Ben kendim için kafamı istemiştim.
Ben oradaki merak eden insanlara söyledim. İlla vardır merak eden.
Ha benim yerime de karar veriyorsan tamam ona bir şey diyemem yani.
<laughs> Olur çekin.
Olur tamam. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Künefe falan yok. Ben yola çıkıyorum ya. Ben artık diyet yapıyorum yani. Kendinize iyi bakın. Ara ara yine görüşürüz.